Abiler, şimdi Star Blue eğitimlerindeki konu başlıkları hafif ticari ve sanayi mülkler. Ticari çalışma iki başlık altında toplanıyor biliyorsunuz. Biz sanayi alanları ve işte bahsettiğimiz ticari alanlar, ana cadde üstündeki dükkanlar. Şimdi özellikle Adil Mahallesi'ndeki örneği vermek istiyorum. Birçok böyle çer çöp diyeceğimiz bina altlarında dükkanlar var. Bilirsiniz, görürsünüz. Bunlar uzun vadede, uzun süre boş kalır. Bunları enerjimizi doğru harcamak adına çok bulaşmamamız gerektiğini zaman zaman bahsettik. Bulaşmamamız gerektiğini zaman zaman bahsettik. Niye? Siz o portföyü almak için bir enerji harcıyorsunuz. Yetki almak için enerji, branda asmak için enerji ve para harcıyorsunuz. Onun yerine hafif ticari alanlarda hızlı işleme dönecek portföylere bulaşmak lazım. Bu da hangi portföyler? Bir, bahsettik. Kepenkli, özellikle kepenkli ise, kepenk varsa ve o bina altta da olsa kepenk varsa bulaşır. 150 metrenin altında bir dükkan hiç bulaşmayın arkadaşlar. Enerjinizi boşa harcarsınız. Yıllardır boş zaten orası. Eğer bir şey olsaydı bir şekilde birileri orayı kira vermiş olurdu. Birinci ölçüt bu. 150 metrekare tek parça halinde düz girişte ise hiç uğraşmanıza değmez. Ana caddede de her yere dükkana bulaşmanın yine bir manası yok. Enerjinizi, paranızı doğru kullanmanız gerekiyor. Ana cadde dükkanlardan böyle bunu bahsetmek istiyorum özellikle. Ama ara sokaklarda yeni şehirleşmeye giren, örnek veriyorum, Adil Mahallesi gibi ara dere yerde bir sürü dükkan var değil mi? Binalar altında dünya kadar dükkan var. Onlarla uğraşmayın, bulaşmayın onlara. Brandanızı asmanıza değmez. İlan girmenize değmez. Ne satılık ne kiralık. Gitmiyor mu? Gidiyor. Ama nasıl gidiyor? Onunla uğraşacağına başka bir yerde 10 tane işlem de yapabilirsiniz. Yani bir alıcı gözle bakıp ya burası ne olur ne olmaz deyip ona göre bulaşın. Kahramanlık yapıp peşine düşmeyin, ben yaparım ederim. Elinize kalır, enerjiniz boşa gider. Metre ve üstü, özellikle 250-300 metrekare ise bunların tadından yenilmez. Kepenk olmasa da biri gelir, 300 metrekarelik yerlerde özellikle biri kepenk koyar. Yatırım yapar, dolayısıyla onlarla uğraşalım, bulaşalım onlara. Şimdi yeni projeler çıkıyor. BİM artık 300 metrenin altına girmiyordu ya, 200 metrede girmeye başladı. Yeni ne diyor? Mini BİM şeklinde. Mini A101 projeleri var. Lazer metreyle ölçün arkadaşlar. Çok basit. Lazer metre her yerde bulabilirsiniz. Lazer metreyle ölçün çünkü niye? Mal sahibinin gözünde orası 300 metredir. Siz ölçersiniz.
Yalan da söylüyorlar ya.
Ölçtüğünüzde birincisi yatırım yapmak zorundayız. Keyfi değil. Bir gidiyoruz bir yere bir yemek yiyoruz, 300-400 lira para veriyoruz. Bir lazer metre 500 liramızı vereceğiz. Keyfimizden biraz fedakarlık yapacağız. Kusura bakmayın. Onu alacağız abi. O lazer metre bizim malzememiz. Ya bir usta metresiz olur mu?
Çekiçsiz olur mu? Ticari alanlarla ilgili de şunu söyleyeyim. Çok hızlı yol alırsınız. Doğru yerde brandanızı astığınız zaman konut da gelir, ağır sanayi de gelir ama doğru yerde branda. Biz Furkan'la Aktar'ın bir brandasını astık bir yere.
Gebze'yi.
Kuyumculardan bir fabrika geldi.
Gebze'yi değil mi?
Evet, bir villa geldi. Şimdi binanın arkasındaki komşu da fabrikasını satmak istiyor Furkan Bey'le temas halinde. 3 tane portföy.
Özür dilerim. O arkadaki fabrikası olan kişi iki tane kiralık dükkan, bir tane satılık arsa, bir tane satılık fabrika, bir tane kiralık fabrika var.
Bakın, brandaya yatırım yapmak zorundayız. Daha çok brandanın en büyük püf noktası her zaman söylüyoruz ama tekrar tekrar edelim ki otursun bu iş. Biz bir yere brand asmak için kendimizi parçalıyoruz, paralıyoruz değil mi? Çünkü biz gittik onlara. Ama brandadan birisi aradığı zaman o kadar kolay veriyor ki size. Tak diye yetki, tak diye branda. Aradaki en büyük fark bu.
Bir de birisi telefon açıp benim burayı satabilir misiniz demesi ilandan %5, brandadan %80.
Geçelim. Ticari alanlar dışında ikinci alan çevre yolları ve Fatih Bulvarı gibi Sancaktepe Demokrasi Caddesi, Ümraniye'de Alemdağ Caddesi, Kartal'da 19 Mayıs Caddesi gibi değerli caddelere git bakalım. Ama yan yollardaki mal sahiplerinin profili bir anda değişiyor. Yan yollardaki mal sahiplerinin profili bir anda değişiyor. Sanayiyi biraz daha anlayan, tüccarlığı biraz daha bilen insanlar. Onlar esnaf. Şimdi esnaflarla tüccarlar arasında çok fark var. Tüccarla çalışmak kolaydır. Esnafla çalışmak zordur. Ana çevre yolları daha rahat profil şey atarsınız, planlarınızı alırsınız, daha rahat yetki alırsınız, daha rahat kira verirsiniz bir de kolay kolay diskalifiye edilmezsiniz. Çünkü Kartal'daki bir lastikçi gelip burada yer açtığı zaman buradaki komşudan numara alıp kolay kolay seni diskalifiye etmiyor. Ama o ana cadde üstünde hemen komşudan birbirini tanıyor hepsi. Hepsi birbirini tanıyor. Onun için çalışırken doğru yere çalışmak. Ana şu çevre yollarına çalışmanın en büyük avantajını da size söyleyeyim. Şimdi gittiniz Demokrasi Caddesi'ne, insan selinin geçtiği bir yerden yere bir brand bastınız. Emin olun var ya çok şey çıkmıyor. Ama çevre yolunu astığınız zaman bütün sanayiciler, bütün sermaye sahipleri sizi görmeye başlıyor. Özellikle çevre yollarının olması için. Orada öyle kapılar açılıyor ki aklınız hayaliniz almaz.
Çevre yollarında branda asmanın birçok avantajı var. En büyük avantajı da orada sermaye sahipleri sizi tanımaya başlıyor ve sizi arıyorlar.
Göremiyorsun. Tabii ilanı
Sizi arıyorlar. Normal esnafın olduğu yer gibi değil. O dünya ile bu dünya bambaşka.
Evli misin?
Bir başka alan küçük sanayi siteleri.
Bir evli misin? Peki şu an bir işletmeniz var mı yoksa?
Şimdi Ramazanoğlu, Güllü Bağlar, ondan sonra neydi? Şeyle başlayan şey neydi? Şehli. Ondan sonra o bölgelerde çok sayıda küçük sanayi sitesi var. 100 metrekarelerin 15-20 hatta 25 bin lira kira gittiği yerlerden bahsediyorum. 100 metrekare bir alanın 25 bin TL kira gittiği yerlerden bahsediyoruz.
Ne zaman
Çok sayıda büyük fabrikalar olduğu alandan bahsediyoruz.
görevli yoksa yarın?
Oralarda da her gün ama her gün bıkmadan usanmadan şu ismimizi takıp kartlarımızı vermeye başladığımızda dünya kadar portföy toplarız.
Yarın. 13 uygun mu? Alparslan.
Sultanbeyli Sultan Sanayi. Sultanbeyli Sultan Sanayi sadece orada bir esnaf değil.
Tamam. Ben şimdi
Çok sanayici var orada.
Aytop Sanayi Sitesi. Sultanbeyli Sancaktepe'de oturuyoruz değil mi abi? Adil Mahallesi'nde değil de Adil'de var da bir sürü. Battalgazi'de, Uzundere'de dünya kadar 1000 metre kadar tutun da 5-6 bin metreye kadar üretimin yapıldığı fabrikalar var. Bunların kapısını çalmıyoruz ama. Çoğumuz çalmıyoruz abi. O bir medeni cesarettir. O bir bekçiliğe ulaşmak, bekçiden mal sahibine ulaşmak medeni cesarettir. Bir fabrikayı siz keşfettiğiniz zaman en son 7000 metrekare Uzundere'de bir yer verdik. 300 bin TL kirası. İyi bir danışman ortalama konu çalışan bir danışman 300-350 bin lira para kazanıyor yılda. Hocam bir tane fabrika olarak kestirdiğiniz zaman bir yılınızı o defalarca tapuya gidip geliyorsunuz, heyecanınızı hepsini bir seferde çıkartabiliyorsunuz orada. Bir tane fabrika bakıyor. Kiralık da satılık olursa 2-3 yılınızı kurtarır. Şimdi kapıları çalmak boşuna söylemiyoruz. 100 metrekarelik bir yerle 100 bin metrekare arasında bir fark yok. Bugün nereye gittik abi biliyor musun? Taylandların fabrikasına gittik. 100 bin, 150 bin metrekare ne artık? Gidiyorsun, gidiyorsun bitmiyor yani. Bir hangar yapmışlar. Hocam basit, içeri girdim. Biz gayrimenkul danışman değil miyiz kardeşim? Girdim. Zemine bak. Zemine epoksi zemin. Tamam, epoksi zemin. Kolonlar arasına bak. Lazerini al. 10 metre. Yükseklik 13 metre. Burada kaç kava elektrik var kardeşim? Sor ya sor. KDV'li mi stopajlı mı? Büyük bir stop. KDV de hepsi. Yine de sor.
Rampası var mı yok.
Süper. Rampası var mı? Kaç tane rampası var? Siz kira şartlarınız nedir? Bitti. Başka bir şey yok.
Sen diyecek ki ben teminat mektubu istiyorum. Herkes ister. Ama gelen kişiler ne diyecek? Bir yıllık teminat mektubu ister. Gelir 3 aylık teminat mektubu verir ya da hiç vermez. Teminat mektubu ne? Teminat mektubu mal sahibi olur da kiracı benim kiramı ödeyemezse bankadan tak diye kiramı alayım diye oraya bir para bağlar.
Banka.
Kiracının parasını bağlar oraya. Bugün herkes zaten yapıyor bunu. Hocam ticari çalışma bu kadar basit. Var mı ötesi? Size soracak. Ne kadar gelir vergisi çıkar mal sahibi soracak size. Abi %20 gelir vergisi çıkacak size. Bu kadar. TFTÜFE ortalamasına mı göre yapacağız? ÜFE ortalamasına göre mi? TÜFE ortalamasına göre. Resmi olarak TFTÜFE ortalamasına göre, bazı ÜFE ortalamasına göre yapıyor. Üretici endeksine göre mal sahibi yapmak istiyor. İtiraz etmeyeceksiniz. Kiracı kabul ediyorsa size ne oluyor? Size ne oluyor? Üretici endeksi daha yüksek. Bir daire kira vermekle bir fabrika kira vermek arasında hiçbir fark yok. Soruları zamanla alacaksın, tık koyacaksın. İçeri gireceksin, lazerini ölçeceksin 13 metre, tamam. Bunlar bu kadar. Bunlar mal sahibi numarası kaydederken Ahmet Bal diyeceksin. Şu 30 metre, 30 bin metrekare işte şu, şu, şu. Bitti. Bu kadar. Başka bir şey yok. Onun için küçükleri doldurup yavaş yavaş yukarı doğru çıkarıp artık kapıları daha fazla çalmamız lazım.